Hem bulgur pilavının hem de tarhananın malzemelerini şöyle önüme yığdım. Çünkü ikisini aynı anda yapacağım. Tarhanam için yine ana malzemem tabii ki ilikli kemik suyu. Aynı şekilde bulgur pilavında da ilikli kemik suyu kullanacağım. Normalde bu tarhanada biraz kıyma var, yaklaşık 100 gram kadar. Ama derseniz ki iliğin eti bize yeter, bunu eklemeyebilirsiniz. Tamamen opsiyonel. Ben hani Ramazan sofrası doyurucu olsun diye bu şekilde hazırlıyorum. Sizler de artık çok iyi biliyorsunuz, benim çorbalarım ana yemek tadında oluyor. Bu da yine öyle bir tarhana çorbası, adım adım göstereceğim. Bulgur pilavında da yine aynı şekilde ilikli kemik suyu kullanıyorum. Bu arada tüm bu detaylara ben burada kendim ölçülendiriyorum biraz ekip oruçlu olduğu için. Tüm bu detaylara YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ve aynı zamanda Instagram için gülşahşen.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Her evde kolaylıkla bulunabilecek malzemelerle hazırlamaya özen gösteriyorum Ramazan sofraları için yaptığım bütün yemekleri. Ama lütfen bu sulara dikkat edin. Çünkü kesinlikle iyi bir yemek istiyorsanız iyi su kullanmak zorundasınız ve gerçekten maliyeti çok düşük. 1 kilo böyle ilikli bir kemiğin kocaman şöyle bir paketi, hatta 1 kilodan bile fazla 6 ile 8 lira arasında değişiyor. Hem sağlıklı hem besleyici hem de et tadında, bilginiz olsun benden söylemesi. İşe tarhanamla başlayacağım. Önce onu oda sıcaklığında biraz çözdürmem gerekiyor. Arkadan hemen su ve karıştırma kabı alacağım. Eğer direkt kaynar suya dökerseniz topaklanır. Yaklaşık 4-5 kaşık benim için yeterli olacaktır. Şöyle sayarak koyalım. Dolu dolu. Çok da koyu olmasın. İşi biteni de arkaya alalım bu arada. Üzerine oda sıcaklığında suyumu ekliyorum. Bir tel çırpıcı yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Ve arkama iyice çözülmesi için bırakıyorum. Öncelikle o çözünene kadar ben hemen bulgur pilavına başlamak istiyorum. Döküm tencere kullanıyorum çünkü döküm çok seviyorum. Siz de kullanırken dikkat edin, saplarından elleriniz yanmasın. Benim koruyucu saplarım var ama sizde yoksa mutlaka dikkat edin. Çünkü döküm tencerede tencerenin her tarafı ısınıyor. Bu da yine önemli. Ellerinizi yakmanızı istemem. Tencerem ısınırken soğanlarla işe başlayalım. Önce soğanları doğrayacağız. Sonra patlıcan, sonra biber, sonra domates rendesi, salça ve en sonunda bulguru ekleyeceğim içine. Siz de bu sırayla yapabilirsiniz.
Yine bulgurlarla beraber pişecekleri için biraz iri doğruyorum. Bu arada kalın kabukları da uzun süre pişeceği için atmadım, içine aldım. Onları da ekleyelim. Bu ara niyeyse gelen soğanlarda hep bir problem oluyor. Sanıyorum hava muhalefetleri sebebiyle bütün sebzelerde bu mevcut. Soğanlarım hazır. Ocağımda istediğim ısıda. İçine zeytinyağını ilave ediyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar. Sonra buna bir de tereyağı ekleyeceğiz. Aklınızda bulunsun. Soğanlarımın üzerine tuzumu ekliyorum. Bunu bu şekilde bırakacağım. Sırada neyim var? Patlıcanları soyup doğramam gerekiyor. Pilava dahi koysam kesinlikle limonlu suda bekletiyorum. Onun bütün acısını almak istiyorum. Mutlaka siz de öyle yapın. Eğer bu işlemi yapmazsanız pilavınız koyu renkte olur ve yerken hafif bir acılık hissedersiniz. Kesinlikle atlanmaması gereken bir detay benden söylemesi. Karıştırma kabımın içine yine elimi sıkacak olarak kullanarak yarım limonumu sıktım. Üzerine oda sıcaklığındaki suyumu ekliyorum. Bunu da yine şu şekilde alalım. Patlıcanların kabuklarını soyup doğrayacağım, o kadar. Arada mutlaka soğanlarınızı karıştırın. Ben karıştırdım. Sonra patlıcanlarımı pilava uygun boyutta doğruyorum. Çok da küçük doğramayın. Ben bugün bu bulgur pilavında iri taneli bulgur kullanıyorum. Ve ıslak bir görünüm istiyorum. Çünkü yanına yufka ekmek servis edeceğim. Siz de yine benim gibi iri taneli bir bulgur seçin. Normal bulgur pilavına ne kadar su koyuyorsanız buna bir su bardağı fazladan eklemeniz gerekiyor. Doğradıklarımı da hemen limonlu suyumun içine alıyorum. Patlıcanlarımı güzelce limonlu suya batırdım. Birazcık bol biber kullanacağım, bilginiz olsun. O arada soğanlarımızı unutmayalım. Olmak üzere bunlar da. Yine geldim biberlerime. Hızlı bir şekilde ortadan ikiye bölüyorum hepsini. Bu arada iki yemeğe aynı anda başladım. Sizler de evlerinizde böyle yapabilirsiniz. Çünkü tarhanayı ıslatmam ve malzemeleri de size göstermem gerekiyordu. Bulgur pişene kadar çorbam da hazır olacak. Etim de arkada. Ne dedim? Bugün tatlı yapmadım çünkü menü yeterince yoğun. Ama siz tatlı istiyorsanız, ne yapabilirim acaba bugün tatlı diye düşünüyorsanız, YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabından, Instagram için de gülşahşen.com.tr'den çok güzel, farklı, değişik ve klasik tatlı tariflerine ulaşabilirsiniz. Bu arada sosyal medyada, Instagram'da yani gülşahşen.com.tr'de kampanyalarımız devam ediyor. Katılmak isterseniz de bizi takip etmeyi unutmayın. Sizlerin aracılığınızla yine bütün sponsorlarımıza buradan teşekkürlerimizi de göndermiş olalım. Soğanlarım istediğim kıvama geldi. Hemen patlıcanlarım fazla suyunu alıyorum ve içine atıyorum. Gerçek bir patlıcanlı bulgur pilavı böyle yapılır, bilginiz olsun. Şu ana kadar sadece soğanlarım için tuz ekledim, o kadar. Tencerem döküm olduğu için sapları ısınmış, az önce size söylemiştim. Hemen koruyucu aparatını taktım ki rahat rahat tutabileyim. Kapağını da kapatıyorum. Patlıcanlarım biraz diğer malzemeleri hazırlayana kadar yumuşamasını istiyorum. Bu arada yine biberlerimizi doğrayalım. Evet, biberlerim de hazır. Tekrar kapağımı açacağım. Şu ana kadar buna sarımsak eklemedim. Şurada 2-3 tane varmış. Bence artık bunları da ekleyebilirim. Bulgur pilavı da olsa, yani adı pilav dahi olsa mutlaka sarımsak ekleyin. Şimdi bunun içine şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçasını ekleyeceğim. Önce salçayı koydum. Dediğim gibi biberleri çok fazla öldürmek istemiyorum. Bütün malzeme karışana kadar güzelce kavuruyorum. Artık içine biberlerimi gönderebilirim. Şimdi bunlar da gidiyor. Benim biberlerim acı. Siz istiyorsanız köy biberi tatlılarından da ekleyebilirsiniz. Burada küçücük bir püf noktasına değineceğim. Ne demiştim? Ben iri taneli bulgur kullanıyorum. Dolayısıyla patlıcanların pişmesini beklememe gerek yok. Ama normal bulgur, yani pilavlık diye satılan bulgurlardan kullanacaksanız şayet domates rendenizi ekleyin. Yaklaşık bir 5 dakika kadar birazcık patlıcanı yumuşatın. Benimki zor pişen bir bulgur çeşidi olduğu için ben şu aşamada ekleyebiliyorum. Güzelce yıkadık, hazır. Şimdi yine bir altın kural daha vereceğim. Bulguru da mutlaka 1-2 dakika kavurmanız gerekiyor. Lavaboda yıkayıp içine göndermeyin, hemen kapatmayın. Şöyle bütün malzemeyle özleşene kadar mutlaka kavurun. Şimdi içine 2 su bardağı domates rendesi koyuyorum. Yine aynı kullanabilirim. Şuradan bir su bardağı size bahsettiğim kemik suyundan ekledim.
Ocağımın altını açıyorum. Bir suyuna bakacağım. Size gözle görülür oranı da göstereceğim. İri taneli bulgura dediğim gibi her zaman koyduğunuzdan bir su bardağı fazla su eklemeniz gerekiyor. Domates rendesi de likitten sayılıyor, unutmayın. Hani domates rendesini likitten saymazsanız bir de üzerine su eklerseniz bulgur pilavı değil çorbası olur, onu da belirteyim. Bunun birazcık daha kemik suyuna ihtiyacı var. Onu da koydum. Pilavım için istediğim baharatları artık ekleyebilirim. Tuzunu ekliyorum. Yeteri kadar ekleyin çünkü pilava, bulgur pilavına, bu tarz yemeklere sonradan tuz eklemek pek olmuyor. Birazcık karabiber ekledim. Karıştırıyorum. Kaynayana kadar ocağın altı açık kalacak. Bir de bu bizim bir aile geleneğimizdir. Şöyle üzerine bir yemek kaşığı da tereyağını ilave ettim, bıraktım. Kapağını kapatıyorum. Tekrar yineliyorum. Kaynayana kadar ocağın altı açık olacak. Kaynadıktan sonra kısacağım. Peki bana sorarsanız iri taneli bulgur ne kadar sürede pişiyor diye, yaklaşık 25-30 dakikayı buluyor kısık ateşte, bilginiz olsun. Artık tarhanama başlayabilirim. Hemen tenceremi şöyle güçlü ateşe almak istiyorum ve ocağımın altını açıyorum. Birazcık ısınsın. Bu arada arkadan tarhanamı da alacağım. Size gelmesi gereken kıvamda göstermek istiyorum. Bakın bütün taneleri çözüldü. Bu işlemi bunun için yapıyorum. Eğer direkt içine atsaydım böyle yerken size top top parçalar gelecekti. Hani tarhana deyip geçmeyin. Çok dikkat edilmesi gereken bir çorba. Çünkü içinde çok fazla emek var. El yapımı oluyor. Belki o yüzden de çok seviyor olabilirim. Hemen çorbam için tavama 2 yemek kaşığı zeytinyağını ilave ettim. Ne demiştik? Yaklaşık 100 gram kadar kıyma kullanacağız. Şöyle bir önceki bıçağın ucuyla içine atıyorum. Temiz bir kaşık yardımıyla kıymalarımı eze eze kavuracağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi benim çorbalarım biraz ana yemek kıvamında oluyor. O yüzden ana yemeği hafif böyle hafifletip biraz es geçebilirsiniz.
Bulgur pilavım da kaynadı. Şöyle bir göstermek isterim. Tuzunu, baharatlarını, her şeyini koydum. Mis gibi kokuyor. Altını kıstım. Kapağı kapattım. Pişene kadar bunu unutuyorum. Düdüklüde de etim hazır. O zaman iftara hiçbir şey kalmıyor. Çorbamızı yaptıktan sonra her şeyimiz hazır. Rahat rahat dinlenebiliriz. Kıymam kavruldu. Hemen içine yine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Bunu da güzelce kavuracağım. Salçamın da mis gibi kokusu çıktı. Artık domates rendesini ekleyebilirim. Bu da çok güzel bir lezzet veriyor. Özellikle siz de benim gibi ev yapımı yaparsanız kış aylarında da çok lezzetli yemekler yersiniz. Artık çorbamın içine tarhanamı da gönderebilirim. Tekrar bir karıştırıyorum. Şöyle ocağın altını açtım. Şu an bile rengi harika görünüyor. Üzerine hemen kemik suyunu ekleyeceğim. Hepsini birden eklemiyorum çünkü kaynadıkça kıvamlanacak. Birazını şöyle hatta şuraya koyalım. Burada beni beklesin. Kaynama işlemi hızlansın diye kapağı da kapattım. O zaman iliklerime geçebilirim. Çünkü bu çorbanın özelliği ilikleri ve bol sarımsaklı bir sosunun olması. Ama önce ilikleri doğramam gerekiyor. Sosu ondan sonra yapacağım. Bir tatlı kaşığı yardımıyla ilikleri çıkartıyorum. Tabaktaki bu kıymetli yağları da alacağım. Onları kesinlikle orada bırakmayacağım. O yüzden kemikleri bu şekilde ayırdım. Yine bıçağım yardımıyla iliklerimi inceltiyorum. Ve sonra direkt çorbanın içine göndereceğim. Hatta şöyle yapalım. Hepsini bu kıymetli yağın içine alalım. Direkt çorba tenceremin içine bunları da gönderiyorum. Hani izlerken aman efendim bu çok mu yağlı, bu sağlıklı mı, değil mi diye bana sormayın. Bana göre çok sağlıklı ama her zaman söylüyorum ben bir beslenme uzmanı değilim, bir anneyim ve içgüdülerimle hareket ediyorum. Çok lezzetli mi? Kesinlikle çok lezzetli. Şayet size çok yağlı geliyorsa oranı düşürebilirsiniz. Ha olmadı mı, istemiyor musunuz? O zaman yemeyin, ne diyebilirim? Ama tercih edeceklere kesinlikle %100 garanti veriyorum. Bütün çorbaların lezzetini apayrı bir boyuta taşıyor. Bu da kulağınıza küpe olabilir.
Ara ara tekrar karıştırıyorum ve şimdi artık bunun sosuna başlayabilirim. Sosu için bolca sarımsağa ihtiyacım var. Onları güzelce soteleyeceğiz ama önce bir kesme tahtasını değiştirmem gerekiyor. Sos tavamı birazcık ısıtıyorum. Ocakta en rahat kullanabileceğim göze göre ayarlama yaptım. İçine tereyağını ekledim. Azıcık zeytinyağı ekliyorum. Yanmaması için ama Emirhan ne diyordu? Yapışmasın diye. Şöyle bir iki salladım. Hatta bu aşamada ocağın altını iyice kısıyorum ki yanmasın, yani yapışmasın diye. Hızlı bir şekilde sarımsaklarımı doğrayacağım. Unutmayın, ince ince doğrayacaksınız. Bu arada kontrol edin, bakın yaparken eğer şu şekilde hemen hızlı eridiyse benim gibi siz de kenarı çekebilirsiniz. Birazcık ocakta hızlı çalışmayı seviyorum. O yüzden böyle yön verdim. Tereyağım eridi. İçine yapışmasın diye zeytinyağı da eklemiştik. Bu arada televizyonu yeni açanlar olursa kadın ne diyor diye demeyin. Eski bölümlerimize bakıp bunun ne olduğunu görebilirsiniz. Her seferinde anlatmayalım artık. Değil mi? Şimdi sarımsakları da yaklaşık 2-3 dakika sotelemem gerekiyor. O da burada sotelenecek. Ben bunun içine tabii ki nane ekleyecek miyim? Evet, ekleyeceğim. Çorbam kaynadı. Şöyle bir açıyorum. Kıvamını kontrol edeceğiz. Ne demiştim? Bakın bence biraz katı. Şöyle biraz daha açmam gerekiyor. Çünkü tarhana beklerken de koyulaşacak. İftara hazır olsun. Bir daha böyle sürekli suyla açmanıza gerek kalmasın. Şu an tam istediğim kıvama geldi. Tekrar su eklediğim için biraz daha tuz ekleyeceğim. Bu arada sarımsaklarım da oldu. Hemen buradan içine nane gönderelim. Şöyle bakın ilikler nasıl içinde et gibi görünüyor. Kıymayla çok güzel bütünleşti. Gerçekten çok lezzetli bir çorba olacak. Ana yemek tadında. Sosum da hazır. Hemen bunu içine cos diye dökmek istiyorum. Çok ekonomik, doyurucu ve besleyici. Bir yandan da pilavıma bakacağım.
Pilavım suyunu çekmeye başladı. Şöyle karıştırıyorum. Siz de bu renk cümbüşünü görün istedim. Kapağı kapatıyorum. Bütün suyunu çekene kadar bu şekilde pişecek. Bütün yemeklerim hazır. Şimdi onları hızlıca servis etmek istiyorum. İşe neyle başlayacağım? İlk önce tabii ki bol ilikli, sarımsaklı tarhana çorbamla. Bu tarhanaya koyduğun sarımsak midemizi yakar mı? Ağzımızı kokutur mu diye sakın endişe etmeyin. Piştiği için, pişerken de bütün kokusunu aldığım için hiçbir şey yapmaz. Sadece size unutamayacağınız bir lezzet verir. Aklınızda bulunsun. O zaman tenceremin kapağını açıyorum. Şöyle servisten önce güzelce bir karıştırıyorum. Benim için iftarda böyle bir çorba varsa gerçekten kesinlikle yemek aramıyorum. Bu yemekleri de tamamen sizler için yaptım. Aklınızda bulunsun. Sıra geldi bu nefis patlıcanlı bulgur pilavının servisine. Biz yine burada çaplamaya başladık çünkü kokusundan anlıyoruz ki çok lezzetli oldu. Ben temiz bir mutfak havlusuyla beraber dinlendirdim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir önce kıvamını, lezzetini bir görün. Bütün patlıcanların, o iri bulgur tanelerinin nasıl piştiğini de görmenizi istiyorum. Hemen tabağıma bol miktarda dolduruyorum. Ne demiştik? Bunu yerken mutlaka yufka ekmek alın diye biz aldık. Şuraya koydum. İftardan sonra ya da paket servisçiler için yanlarına ekleyeceğim. Bulgur pilavımın da üzerine renkli durması için birazcık maydanoz ekliyorum. Yeşille bütünleşince patlıcanlar, kırmızı domatesler gayet lezzetli oldu.